Bir insan ilkesizse ve ilkesiz bir savaş yürütmek istiyorsa el harbu hudatun diye bir yalan söyler. Bu yalanı da peygamberin diline koyar. Savaş hiledir. Allah unutmuş bunu. Savaş hakkında yüzlerce ayet taşıyan Kur'an unutmuş bunu. Onun için de peygamberin diline koyar. Kur'an'a koyamaz. Kur'an'a bir ayet ilave edemeyeceği için peygamberin diline koyar. Bunu da 100 küsür sene sonra koyar. Harp hiledir. En ahlaksızlığı yapar davranışlarında. Niye yaptın deyince mazereti o kadar esaslıdır ki. Harp yapıyoruz. Bu bir savaş. Ve savaş hiledir. Bitti. Söyleyeceğiniz hiçbir şey yoktur. Ona ilkeyi falan hatırlatamazsınız artık. O her haltı yer ve faturayı da peygambere keser. Onun için peygamberinin yüz karası olmak böyle bir şeydir işte. Onun için Ahzab suresinin 56. ayeti bu tipler için inmiştir. Ve sellimu teslima. Onu her türlü şaibeden selamette tutun, uzak tutun. Yani peygambere şaibe bulaştırmayın. Hani o salavat ayeti diye okudukları, iftira ettikleri, dünyanın en büyük yanlış anlamasına kurban ettikleri o ayet var ya, Ahzab 56. İşte o ayetin sonu böyle biter. Yani peygamberi her türlü şaibeden selamette tutun. Çünkü o ayetten önceki pasaj peygambere yapılan en büyük iftira ile ilgilidir.